Bu gece oynanan Şampiyonlar Ligi son on altı turunun ilk maçında Manchester City deplasmanda Leipzig ile karşılaştı. Şampiyonlar Ligi son on altı turundan ilk maçında Manchester deplasmanda Leipzig ile karşılaştı. Red Bull Arena'da oynanan maç bir bir eşitlikle sona erdi. City'nin golünü yirmi yedinci dakikada Riyad Mahrez'den geldi. Leipzig adına beraberlik golünü Josko Gvardiol kaydetti. İlkay'dan ilk asist. Manchester City'nin golüyle asisti Türk asıllı Alman futbolcu İlkay Gündoğan yaptı. İngiliz devi adına fileleri havalandıran Mahrez bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü golünü kaydetmiş oldu. İlkay Gündoğan ise bu sezon turnuvada ilk kez skora katkı sağladı. İki isim sahada yok. City'de Kevin yoktu ve Alves de sakatlık sebebiyle kadroda yer almadı. Değişiklik yapmadı. Pep Guardiola maçta oyuncu değişikliği yapmadı. City maçı başladı on bir ile tamamladı. İki takım arasında oynanacak rövanş maçı ise on dört Mart Salı günü yapılacak.